Uslanmadı gönül, aldı yaralar. Saramadım hiç durmadan sızılar. Çekiyorum her gün inan sancılar. Yükledim kervana, gayrı gidiyom, gayrı gidiyom. Bedenim gönlüme eder savaşı. Ömrümden aldılar herkes bir taşı. Akan gözlerimden her damla yaşı doldurdum sineye, artık gidiyom, artık gidiyom. Sorma bu halimi, sebebi çoktur. Güz gelmiş ömrüme, baharı yoktur. Neylesin hekimler, neylesin doktor. Sargı tutmaz yaram, gayrı gidiyom, gayrı gidiyom. Sanki hep başıma yıkılır dünyam. Ne bir haber gelir, ne de bir selam. Kapandı yollarım, ben nasıl varam? Sanki bir rüyayı gördüm gidiyom, gördüm gidiyom. Çileli günlerim her gün çekerim. Dökülen yaprağı daldan beterim. Kan ağlar bu sinem, nasıl gülerim? Yükledim kervana, gayrı gidiyom, gayrı gidiyom. Bir bilinmez seni bak senden eder. Gam dolar içine, çekersin keder. Hasretin yürekte ölümden beter. Ben dersimi aldım, gayrı gidiyom, gayrı gidiyom. Çıkar bir fırtına, toz olur harman. Tanırsın dostunu düştüğün zaman. Durmuyor kanıyor gönlümde yaram. Güz gelmiş gönlüme, gayrı gidiyom, gayrı gidiyom.